Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte harika bir yüzme yarışı oynayacağız. Yanımızda Kübra Nisa, Pratik Oyun, Ahmet ve Doruşka var. Herkes hoş geldi arkadaşlar.
Hoş
Hoş
Hoş bulduk.
bulduk abi.
bulduk. Bulduk.
Merhaba.
Arkadaşlar şimdi ilk olarak karakterinizi kastırmak istiyorsanız hızlı bir şekilde anlatıyorum. Burada geliyorsunuz, yüzdürüyorsunuz karakterinizi. Ondan sonra güzel bir şekilde enerji kazandıktan sonra arkadaşlar havuzun başına geliyorsunuz ve rakiplerinizle yarışmaya başlıyorsunuz abi. Burada birbirinizden güzel, birbirinden havalı yüzücüler var. Bunlara meydan okumaya çalışıyoruz abi. Mesela şu an ne kadar hızlı tıklarsam o kadar tabii ki etkili bir yüzüş sağlıyorum. O kadar da hızlı tıklıyorum ama hiçbir yararı olmuyor. En fazla...
Hadi hadi bas bas bas.
Evet. Şimdi...
Sondan üçüncü olacağım.
Şimdi iki kişiyi kahrettik ama ben de kahroldum abi. Çünkü ben daha iyi bir şekilde sonuçlandırmak istiyordum bu olayı. Yapamadım. Bu arada arkadaşlar oyunu oynuyorsanız kesinlikle bol bol rebirth çekmeye özen gösterin abi. Bu tip oyunlarda rebirth çok önemli. Rebirth'ü de şuradan yeniden doğum yazan yerden çektirtebilirsiniz. seksen kupaya çektiriliyormuş bu arada rebirth. Rebirth çektiğiniz zaman enerjiniz kaybolmuyor. Bazı oyunlarda rebirth çektiğinizde sıfırdan başlıyor. Bu arada bu oyunumuzda çok güzel bir etkinlik getirmişler. Özellikle ondan dolayı çekmek istedik arkadaşlar. Onun da bilgisini vereyim. Biraz face kameramı şöyle yana çekin. Teşekkürler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tam olarak şurada Opni, şey Pomni karakteri var. Çok yanlış söyledim.
<laughs>
Opni nedir ya? Pomni karakteri var. Pomni karakterini arkadaşlar istiyorsanız tıklayıp buradan yumurtalarıyla yumurtalarından bir tanesini satın alabiliyorsunuz. yüz Robux. Ben tabii ki bugün e, çekim sırasındayken bunu erkenden eklemek istiyorum. Daha sonradan eklediğimde çok yararı olmayacağını düşünüyorum. Ondan dolayı yüz Robux vereceğim. Evet, biraz fazla farkındayım bir tane yumurtaya yüz Robux vermek.
Oo, o zaman like gelsin.
Evet, lütfen like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi açalım bakalım yumurtamızı. Yumurtamız açılıyor ve içinden destansı en dandik yumurtadan çıktı. Yani en azından bir tavşan çıkabilirdi. Tavşan bile çıkmadı, düşünün yani. Evet, şimdi güzel bir şekilde karakterimiz kasılmaya devam ediyor abi. Bu arada oyunumuzda çok güzel bir özellik var. Ben bu arada bunları çekimin öncesinde almıştım arkadaşlar. Ee, yumurtaları. Onları güzel bir şekilde göstermek istiyorum. üç tane aynı petten varsa zanaat deyip onları tek bir pet haline getirebiliyorsunuz. Bu petlerle de kendinizi daha hızlı bir şekilde koşturtabiliyorsunuz. Şimdi en iyi takımı seçtik. Özellikle bir tane gördüğünüz gibi Pomni karakteri var. Kendisi yirmi hızına sahip. Bakalım yirmi hıza sahip bir petle oynayacağız. Ne kadar etkiliymiş hep.
yirmi hız mı?
Evet.
Oğuzhan abiyle yapıyor.
Oo.
Nasıl? Yok Ahmet, Robux veriyorum ya.
Bizim petler bir, bir nokta iki falan hızla gidiyor.
Benimki de çok hızlı değilmiş ya. Hala hala üçüncü gelebiliyorum yani. Sondan üçüncü gelebiliyorum. Hatta dördüncüymüş. Evet.
Abi o şeyi yarıyor bu e, yüzerken daha çok veriyor.
Hız, hız veriyor.
Maalesef bizi geçeceğim.
Evet, doğru olabilir. Ahmet doğru söylüyor olabilir. Şimdi bir tane daha yumurta açalım abi buradan.
Yumurtamız açıldı. Bir tane daha domuz geldi. Domuz gelmesinin yararı ne abi? İki tane daha vardı domuzum. Onları da bir birleştireyim. Şöyle zanaat diyelim. Bu arada bunlar bir kez daha zanaat. Yani zanaat dediğimiz geliştirilmiş petler bir kez daha e, aynı şekilde üçlü geliştirilmiş pet halinde birleştirilebiliyor. Yani üç tane daha domuz çıkarsa bana, bu da garip oldu. Domuz çıkarsa bana pet olarak güzel bir şekilde bir kez daha geliştirebileceğim. Bir tane çıktı. Bir tane daha çıkar mı diye bakayım. Evet bakıyoruz. Çıkıyor mu? Çıktı. Bir tane daha çıkarsa abi bunları da birleştirip üçte üç çektireceğim. Fena bir şey çıkacak. Bu arada ücretsiz paket gelmiş. Ücretsiz olarak talep et diyelim. Bir dakika. Oğlum bana daha demin Robux verdim o kadar. Ana bir dakika bir dakika bir dakika. Abi yirmilik pet geldi. Ben niye bu kadar kastım ki o zaman?
Anne. Pomni işe yaramadı mı?
Pomni değil ki, başka bir tane geldi. Pomni'nin kankalarından bir tanesi geldi Kübra.
Aa, jax falan mı geldi?
Valla bilmiyorum ya, böyle şey kuru kafa gibi bir şey. İskelet.
Ana.
Lan neye bastık? Robux şey çıktı. <laughs> Evet abi güzel bir şekilde burayı da tamamladık. Şimdi diyeceksiniz ki abicim, canım Han Kanal abim, yani bu ne işe yarıyor? Bu kadar yumurta aldın, yarışlarda da bir şey yapamıyorsun abi diyebilirsiniz. Abi buraya geldik. Fark ettiyseniz karakterim çok hızlı bir şekilde gelişiyor. Burada yüzmek için, burada yüzme pratiği yapmak için beş K'lık bir güce ihtiyacım vardı. Şurada zaten görebilirsiniz. Ama ben şu anda on K'ya ulaştım bile. Mesela bir yandaki havuzda, mor havuzda yarışmak için elli K'lık bir güç istiyor abi oyun benden. Ben bu elli K'lık güce de çok rahat bir şekilde varabileceğime inanıyorum. Fark ettiyseniz zaten jet gibiyim şu an. Tıkır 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 tıkır.
Ama bu olmaz.
Hızlandırdı karakterim kendine. Niye olmuyor Ahmet?
Ee, çok veriyor abi bize, biz fakiriz.
Ahmetciğim sen de bir pomni çıkart, sen de geliş kardeşim. Allah Allah. Evet şimdi karakter karakter yüzerken abi ben domuzcuklarımı bir kez daha birleştiriyorum.
Fakirim abi.
Bakın burada üç tane daha gelişmiş domuz var. Bunları da geliştiriyorum. İyi, en azından kötünün iyisi bir takım haline geldik. Bakalım şöyle güzel. Birazdan bu arada görevlerimiz varmış. Bu görevlerden de yaptıkça abi güzel bir şekilde mesela kilidi aç mı diyoruz? Evet kilit, bir dakika kilidi aç demiyorum. E ben bu görevleri yaptım, ne işime yarayacak? Şikayette bulun. Abi yanlış çevirmişler. Şikayette bulun deyince bana para veriyor. Çok saçma. Sen kimi şikayet ediyorsun diyecek oyun bana. Yeniden doğum verelim bir tane daha. Güzel. Abi bu arada gücüm yirmi K oldu. Ben bir kez daha bir yarışa girerim. Hatta yarıştan bence başarılı da çıkarım.
Abi
Efendim canım.
kaslı kollarıma bak abi.
Bakayım Ahmet. Ahmet biz seninle niye iç içe yüzüyoruz lan? Çok saçma gözüküyoruz.
Yok abi, güçlü gücüme bak abi.
Gücün kaç? Ahmet iç içe öyle bir geçmişiz ki. Dur şuradan bakayım. Oha ne yaptın oğlum sen? Arkadaşlar.
Ahmet'in gücünü görmek istiyorsanız şöyle kendi kameramı yana yine çekiyorum. Sürekli kameram oradan oraya oynuyor. Hadi şurada dursun. Çekim boyunca şurada dursun benim kameram.
Ortasına al abi kamera.
Nasıl ortaya? Şöyle ekranın ortasına ben mi olayım?
<chuckles> Evet abi.
Dur dur kendimi. Şuraya koyabilir miyiz kendimi? Teşekkürler. Şimdi arkadaşlar güzel bir şekilde yarışa devam ediyoruz. Kübra'cığım, Ahmetciğim kendilerini çok geliştirdiler. Ahmet yandaki havuza geç, benim kalbimi şey yapma, sinirimi bozma.
Tamamdır abi.
Şimdi ben bir yarışa daha gireyim.
Aynı veriyor bu arada.
Efendim canım?
elli K'da da çok bir fark yok, aynı veriyor.
Aynı mı veriyor? İyi bakalım, göreceğiz şimdi. Şimdi tıklama kısmına geldik abi. Daha demin yarışta evet, sonlarda yer alırken şimdi abi en azından ilk üçe galiba gireceğiz. Bakalım. Evet, ilk üçe artık yarışlarda girebiliyoruz ama şu Kel abiyi bir türlü yenemedik ya. Kel abi iyi yarışıyor anladığım kadarıyla.
Abi o geçilmez, yok.
Ben bir kez daha yarışacağım. Bir tane daha rebirth çekeceğim abi. Ahmet, rebirth çekerek sen bu hale geldin değil mi? O rebirth'ler sayesinde.
Abi hem rebirth'ler hem pet çıkarttım, şey yaptım. Oo, birleştirdim. Oh oh.
Ahmet diyor ki abi iki saniyede ben burada bunu mu anlatacağım sana? Yani oraya getiriyor konuyu aslında hani.
<chuckles>
Abi biz kaç saattir kasmışız.
Yani abi.
Bu arada Kübra'cığım, Pratikçim, sizler hiç ses çıkmıyor. İyi misiniz?
Biz boğuluyoruz kanka.
Yani şey, ben güzel bir şeyler yapıyorum ya.
<laughs> Pratik yüzmeyi bilmiyor daha. <laughs> Abi biz boğuluyoruz diyor.
Yüzme öğreniyorum ben.
Evet abi şu an çok güzel bir şekilde kasıyoruz. Bu arada giriş ödülleri varmış arkadaşlar. Ücretsiz olarak talep et diyorum ama bir şey vermiyor. Bunun da bilgisini geçeyim. Ee, otomatik yarıştırabiliyoruz. Karakter kendi kendine herhalde yarışıyor sürekli. Ücretsiz pet varmış. Ama ücretli yine. Niye ücretsiz yazıyorsun o zaman?
Evet ya.
Ben bir tane daha...
Abi yukarıdaki dakika geçince beleşe veriyor, ben ondan aldım.
Ben bir tane daha abi güzel bir şekilde yumurta açmak istiyorum. Bu defa inanıyorum kendime. Bu Pomni'yi çıkartacağım arkadaşlar. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Abi paran bitti abi.
Aynen.
Arkadaşlar bu videoya like gelsin ya. Kaç tane kaç Robux harcandı?
Aha açılıyor. Hadi Pomni. Ya yine aynısını, Allah kahretsin ya. Abi ne kadar şanssızım ya.
Aga be.
Abi bu kadar şanssız olan.
Oyun bilerek yapıyor, bilerek.
Bu böyle bir fakirlik görmedim ya. O kadar domuzları birleştirdik. Yine iskelet adam. Bunlar birleşiyor mu lan? Bunlar da birleşiyormuş da. Şimdi üç yüz Robux'luk olmayalım ya. on, on saniyede üç yüz Robux'luk olmak istemiyorum abi. Devam edelim. Bu arada ekstra pet a, alabiliyor muyuz diye bakayım. Var galiba. Evet. Oha. bin Robux verirsek iki tane daha pet ekleme şansı veriyormuş ama gerek bence yok abi. Evet, gücümüzü elliye çıkarttık. Yan tarafta biraz daha kasılmaya devam edelim bakalım. Evet abi. Ya kendimizi daha da böyle güçlendirmeye devam ediyoruz. Güçlendir abi, güçlendir. Oha ne biçim hızlı yüzüyor. Şimdi elli K güç.
Ya hala üçüncü bile olamıyorum bu yarışlarda var ya, çok gıcık.
Hay ben oluyorum ama Kübra'cığım yani istediğim üçüncü olmak değil ki, ben birinci olmak istiyorum ya.
Doğru.
Geç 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 geç. geç.
Abi bu kel adamı geçemeyiz. Ha.
Ahmet o kel adamın kafasından saç çıkacak neredeyse.
Vallahi.
O kadar hızlı yüzüyor ki.
<chuckles>
Evet. Abi üçümüz mutluyuz ama ben gerçek hayatta değilim ya. Oyun yalan söylüyor aslında, ben mutlu değilim şu an ya.
Ben de değilim abi, ağlıyorum.
Ahmet biz bunları nasıl geçeceğiz kardeşim ya? Ya bu oyunu...
Geçmeyelim, yarışmayalım bence. Boş takılalım.
Bir şey söyleyeceğim. Oğlum beş yüz K diyor. beş yüz K nasıl yapalım? Kübra gözünü seveyim. Neredesin Kübra?
Oo, ben buradayım.
Tamam niye, sen niye orada duruyorsun A F K?
Ben A F K değilim. Öyle gözüküyor da yarıştayım.
Aa, ben de A F K'sın.
Evet, yarıştayken öyle gözüküyor.
Ya bende çıkan pet bile ağlıyor abi.
<chuckles>
O kadar kötü pet mi çıkar bir insana ya? Ağlayan pet koymuşlar oyuna. Ahmet ben oynamak istemiyorum kardeşim. Başka oyun yok mu? Sim
Abi ben de hadi gidelim hemen başka oyuna gidelim.
Hadi Sims oynayalım abi. Seninle ikimiz Sims'e girelim.
Tamam abi, Sims oynayalım.
Aa Hakan ağacım
Sims iki oynayalım.
Çok güzel olur.
altı yüz ellilik petten çıkaralım. Kesin çok güzel bir şey çıkar bak.
Aa Kübra.
Biraz yarışıp kasalım.
Evet arkadaşlar kadın doğru söylüyor.
Ben açtım.
<laughs>
Ben açtım.
<chuckles>
Geyik çıktı altı x.
altı x mi? Evet bendekiler yirmiden başlıyor kardeşim ya. altı x nedir?
Senin yirmi üçlük
Tamam işte.
Bu arada yanda, yanda ücretsiz pet veriyordu.
petlerin var be böyle.
Bir tanesi yirmi K'lıktı. Niye onu almadınız? Ahmet sen alma zaten.
Ben aldım.
Ben almadım galiba.
Aldın mı sen? Ha?
Nereden alınacak?
Ahmet ondan dolayı zaten çaktırmadan indirgandi yapmış orada. Şimdi gücümü bir seksen yapayım bakayım yarışta artık bir ikinci olabilecek miyiz?
<chuckles>
Onu görelim en azından. Yani böyle böyle. Evet. Şimdi yarışta bir ikinci olabilecek miyiz? Kübra sana bir soru soruyorum. Hazır mısın? Bir araba yarışında Kübra.
Evet.
Hazır mısın? İkinciyi geçersen kaçıncı olursun?
Hazırım. İkinciyi geçersem ikinci olurum tabii ki. <chuckles> Yemedim değil mi? <chuckles>
Hayır Kübra, ikinciyi geçersen birinci olur. Ben soruyu da yanlış biliyormuşum değil mi cevabını?
<chuckles>
Birinci olursun ikinciyi geçersen. Öyle şey mi var? Abi benim gücüm hala yetmiyor ya. Ayıptır kardeşim ya. Bakayım şurada bana... Aa, bir tane pet verdi. Kesin dandik bir şey. Abi biliyorum ben ya. Bu petleri satma yok mu ya? Parayla satalım Ahmet'im.
Abi yok.
Ya koysalarmış keşke.
Nasıl yok ya? Ko- kovsalar mıymış? Evet.
Koysalarmış keşkem diyorum. Daha iyi olurmuş.
Abi şu an ka- kasılmaya devam ediyorum. yüz K gücüm var Kübra. Hani bir tane reklamda çıkıyor ya YouTube'daki reklamda. yüz K gücüm var Kübra. Bana sıranı vermek zorundasın.
<chuckles>
Evet çok az kaldı.
Ya abi git abi, kasma ya. Aa.
Ahmetciğim biz niye böyle acı çekiyoruz seninle birlikte? Bu arada Ahmet'in gücü kaç?
Abi kasma da ben birinci olayım.
Aa Ahmet'le neredeyse şey olmak üzereyiz.
Kasma.
Eşitlenmek üzereyiz. Bakayım Ahmet'i geçebilir miyim? Yok lan Ahmet hayvan gibi kötü.
Ya abi kasma abi.
Ahmet anca bilgisayarı falan şu an elektriği gidecek ki ondan sonra geçebileyim. Tamam şurada yirmi beş saniye var ya abi. yirmi beş saniye. Gerçi yirmi iki saniye kaldı artık. yirmi saniye boyunca abi bekleyeceğim. Tamam kassın bir karakterim şöyle yirmi saniye boyunca. Bakalım sonra ikinci gelebilecek miyim? Niye hedefim ikinci gelmekse?
Çok düşük mü tuttuk? Birinci olamam ki ama yani birinci olmak için daha da üst seviyelere gelmek lazım çünkü. Bu arada oyunumuzda başka harita yok anladığım kadarıyla. Buradan sonra tamamlanıyor.
Var var var.
Nasıl?
İzland falan var. Bak en köşede.
Ba- başka başka dünyalar mı var Kübra? Evet.
altmış iki K.
Var var.
Şimdi bir kez döndür dedik. Hadi güzel bir pet bir şey gelsin ya. Allah'ım ne olur ya. Bende de hiç şans yok. Abi biliyorum ki insan kendini bil- bilmesi güzel bir şey tabii ki ama. Ya bu kadar da bilmeme, bilmek istemiyordum yani.
Öyle de bilmesin abi ya.
Evet.
Peki Han kanalcığım, gerçek hayatta böyle yüzmek ister miydin?
Yok be Kübra, ben normal mutlu olduğum gibi yüzmek isterdim. Bu biraz acı çekiyor gibi. Bak mesela şurada kız var. Niye bu kadar mutlu? Bir de kızın boyu benden niye bu kadar uzun? Şimdi arkadaşlar bir kez daha yarışa katılıyorum. Artık buradan ikinci çıkmak istiyorum. Yani yeter. Yeter lan yeter. Bu arada abi bir şey söyleyeceğim. Ne kadar hızlı tıklarsam tıklayayım yine gelemiyorum ikinci ya. Bu adam tam bir öküz ya. Gözlüğün patlasın senin ya.
Öküz abi evet ya.
Kanka güçlü petler al.
Kanka yine olmuyor. Yine olmuyor. Başaramıyorum kanka. Abi gücümü yüz elli K'ya çıkartıyorum ve ondan sonra bakalım neler gelecek başımıza. Çok hızlı her şey kasılıyor artık. Yani saniyede neredeyse bir K kasacak güce geldik ama hala istediğim yerde değilim. Ahmet yüz elli oldu. Ahmet git bir yarış bakayım ne olacak.
Abi hemen gideyim dövem yelem abi senin için.
Ahmet bir döv de gel ya. Adam bizi dövdü çünkü ağzımıza çaktılar burada, dövdüler. Yeniden doğuda var mı bir şey? Yok, beş yüz istiyormuş. Bir kez daha yarışırsam.
Nezle nezle dövdürecekler bana kendilerini.
Ahmet birinci olursan söyle bize, merak ediyorum çünkü kardeşim.
Allah! İkinci bile olamadım.
Nasıl ya? O kadar kastın ama.
Ahmet nasıl ikinci olamadın lan?
Vallahi. Vallahi olamadım. Şimdi bir daha giriyorum.
Nasıl olamadın? Bir problem var arkadaşlar oyunla ilgili. Yani yüz elli gücüne sahip yüzebiliyorsun ama birinci olamıyorsun. Çok saçma. Evet.
Abi yine olamadım. Bu oyun zor galiba ya.
Bu oyun bence de birazcık da birazcık daha <laughs> diye şivem kaydıysa. Birazcık <laughs> birazcık daha zorlaştı. Şimdi arkadaşlar o zaman bugünün son yarışını güzel bir şekilde yapacağım. Ondan sonra bir tane de Rebirth'ümü basacağım. Ahmet yüz elli K'lık gücüyle birinci olamadı. Bakalım ben olabilecek miyim? yüz elli K'lık güce neredeyse enerjiye sahip olmak üzereyim. O zaman dur dedik ve yarışa doğru gidiyorum. Ahmet, Legend never dies kardeşim. F
Legends never die.
Ahmet, kestaneler ölmez kardeşim.
Yok abi. Kestaneler hep yaşasın.
Lan adamı görüyorum neticesini, osura osura geçiyor. Aa, osurduğu için önden geçti yemin ediyorum ya. Evet arkadaşlar en az ben size söyleyeyim iki yüz K'lık güç istiyor. iki yüz K'lık gücünüz varsa güzel bir şekilde bu adamı geçersiniz. Yoksa aha, biraz zor geçersiniz, ben söyleyeyim yani.
Bir de petlerin çok etkisi var bence.
Evet. Petlerin de etkisi var ama yine de ben bir şey yapamadım Kübra'cığım, onu da söylemek istiyorum. Evet, herkese başladığımız gibi güzel bir şekilde yanıma topluyorum. Arkadaşlar oyunu bitirenler bana lütfen yorumlara yazsınlar. Abi finalde şöyle bir yaratıkla karşılaşıyorsun, Pomni gelip seni ısırıyor diyebilirsiniz.
Bu arada Pomni şeyde mi vardı Kübra? Break'inde mi vardı? Sonunda çıkıyordu iki kişi. Pomni olabilir mi onlar ya?
Aa, benziyor aslında Pomnigil'e.
Benziyordu. Gerçekten benziyordu. Her neyse. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar.
Abi ya oturayım.
Takipte kalmayı unutmayın. Ahmet'in bağırışlarını çok dinlemeyin. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Boğuluyor kanka o, boğuluyor.
Lan Ahmet boğuluyor. Koşun koşun. Şimdilik hoşçakalın.
Kurtaralım.
Abi.
Bay bay.